Cümleten selamünaleyküm. Beklediğimiz kuluçka makinesi sonunda geldi. Yumurtalarımızı hazırladık. Satıcı firmayı aradık. Gerekli bilgileri aldık. Sağ olsunlar, yardımcı oldular. Her şeyi anlattılar. Ee, buharlı kuluçka makinesi. Otomatik, tam otomatik, otomatik çevirme butonu mevcut. Ee, makineyi sipariş ettiğimizde satıcı arkadaşlar, ee, biz bütün ayar, gerekli ayarları yaptık. Siz ellemeyin. Sadece fişi takın ve buhar makinesine şu alttan su koyun dedi ve makinenizi çalıştırabilirsiniz söyle, diye söylediler. Ee, biz de aynısını yaptık. Bir deneme yaptık. Sonra şimdi videoya alıyorum. Ee, makine gerçekten çok güzel. Yani kullanmadık daha ama hani e, şey kalınlığı, e, ne diyorlar, kapak kalınlığı olsun, makinenin kalınlığı olsun, kargolama, e, teslimat, hızlı teslimat üç günde üç gün içinde geldi. E, sağlam geldi. Şöyle bir göstereyim size şurayı. Biraz öne çekelim. Sepeti buraya koyuyoruz. Birazdan göstereceğim. Altta da bir sepet gönderdiler. üç tane toplam sepet gönderdiler. Bir yumurta için, ikincisi ana kucağı için. Ee, üçüncü sepet ise e, on sekizinci günde e, yumurtanın üstüne koymamızı söylediler ki çıkım olduğunda civcivler sağa sola düşmesin diye. Arkası da göstereyim şöyle, arkasında bir fan, ışık ve mekanizması var, beyni yani. Arka kapağı da mevcut. Şuradan ben bunu sıkıştırdım. Şuradan ama açılabiliyor. Ee, kullanışlı bir şeye benziyor. İnşallah ee, yumurtalarımızı koyup çıkım sonucunu hep birlikte göreceğiz. Tekrar bir video yapacağım. Günübirlik video yapıp e, bütün gelişmelerden haberdar edeceğim inşallah. E, şimdi makinemizi çalıştırmaya gelelim. Bismillah deyip. Evet, suyumuzu doldurduk zaten. Şu taraf buhar makinemizi borusunu şuraya koyuyoruz.
Güzel bir sıkıştıralım. Ee, arkadaşlar, satıcı arkadaşlar dedi ki kesinlikle bu priz e, makinenin üstünde olan fişe takılı olacak. Çünkü o otomatikmen alıp otomatikmen kapatacak dedi. Başka prize takılı olmasın dedi. Ee, bunda uyardılar bizi. Ee, şimdi makine çalıştırmaya başlayalım. Şöyle yumurta dizimi de göstereyim. Şurada aparatlar var. Çubuk gönderdiler. Şuraya yumurta ebatına göre ayarlıyoruz yumurtayı. Çok e, rahat bir şekilde yumurtayı koyabiliyor, koyabiliyoruz. Bir de e, satıcı arkadaşların dediği önemli bir nokta var. Dikey kısımları düz gelecek şekilde koymamızı söylediler. Ee, tabii bu, e, bir püf noktası da yumurtanın sivri tarafı alta gelmesi gerektiğini özellikle vurguladılar. Şu şekil alta gelecek şekilde sivri tarafı. Ona da özenle dikkat edip hepsini tek tek öyle yerleştirdik. Ee, şurada köpükle, ben köpük yoktu. Selpakla da maksat e, yumurtalar sık olsun, boşluk kalmasın diye e, selpak koydum buralara. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz eğer boşluk varsa. Şimdi yumurtaları makine içine koyalım. Yumurtaları Bismillah deyip kuluçka makinesinin içine koyduk ve kapağımızı güzelce kapattık. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, makinemiz çalıştı. Ee, şuradaki ısı derecesi tavuk yumurtalarında otuz altı otuz sekiz derece olması lazımmış ki arkadaşlar onu ayarladı. Nem derecesi yetmiş civarı. Sadece e, on sekizinci günde yetmiş yediye kadar çıkarmamızı söylediler. E, döl kontrol e, yuvası da var. Şöyle göstereyim. Hem ışığı, buradaki ışığı açınca direkt e, içeriği de görebiliyorsunuz. Ve şuraya yumurta koyarak onuncu günde yumurtanın döllü olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. E, Bunu onuncu günde yapıyoruz. sekizinci günde on gün arası ne zaman artık e, kafanıza eserse o zaman yapabilirsiniz. E, Allah'ın izniyle onuncu günde biz de döl kontrolü yapıp dölsüz olan yumurtaları makine içinden çıkaracağız. Makinemiz çalışıyor. Sesi e, fena değil, çok gürültülü değil. E, normal bir fan çalışıyor sesi var. E, derecemiz, nemimiz artıyor. Derecemiz de yavaş yavaş yükseltiyor. Şurada e, üç tane yumurta simgesi var. Otomatik çevirme kapalı olduğunda bunu basarak, basılı tutarak sağa sola çevirebiliyorsunuz. Ama açık bırakmak en faydası. Açık bıraktık. O kendince o, otomatikmen e, sağa ve sola e, yumurtaları çevirecek. Şöyle ben göstermek amaçlı basılı tutayım. Şu an görüyorsunuz galiba, gözüküyor mu? Yumurtayı e, sepetini sağa doğru yasladı. Bir daha düzelteyim. Evet, şu an basılı tutuyorum. Demirden düzleştirip düzleştirmediğini görüyoruz. Şu an düzleştirdim ve otomatiğe getirip e, otomatikmen çevirmesini sağladık. E, onun bir süresi var. E, e, çevirmesi gerektiğinde e, yumurtaları çevirecektir. Kuluçkaya koyduğumuz yumurta adedimiz yetmiş altı adet. E, ilk defa gözlemleyeceğiz. Bakalım kaç adet çıkım alacağız. İleriki zamanlarda Allah'ın izniyle inşallah çıkım videosu da çekip sizleri bilgilendireceğiz bu konuda. Ee, ilk deneyimimiz kuluçka makinesinde. Bakalım nasıl bir sonuç ve neticeye ulaşacağız. Hep beraber göreceğiz. Ee, nem şu an dereceyi görüyorsunuz. yirmi, yirmi üçte başladık. yirmi yediye kadar geldi sıcaklık. Nem de elli sekiz derece. Ee, arkadaşların belirttiği ilk on sekiz gün kapağı açıp bakabileceğimiz ama on sekizden sonra e, civciv çıksa dahi kesinlikle kapağı açmamamızı söylediler. E, son üç gün kapağı kapalı kalacak. E, sekiz ile on arasında döl kontrolü yapacağız. E, son üç günde e, nem oranını yetmiş iki ile yetmiş beş arasına getireceğiz. E, her şeyi düzenli yapacağız. Bakalım sonuç ve netice nasıl olacak. Evet, makinenin tanıttık arkadaşlar. Ee, İnşallah hayırlı çıkım alırız. Makine e, portatif, güzel. Çok ses çıkartmıyor. E, buhar makinesini görüyorsunuz, buraya koyduk. Bunu da Allah'ın izniyle buraya çekeceğiz e, videodan sonra. Sonra orada sabit bir şekilde bırakacağız. E, elektrik kesintisini söyledik. Eğer iki, üç, dört saat kesilirse not almamız gerektiğini söyledi. E, mesela yirmi üç gün ya da yirmi bir gün olacak çıkım süresini elektrik kesintisine bağlı uzatacağız. Yani atıyorum e, bugünü saymayın dediler. Yarın ilk günümüz olacak. Yarın yedi Mart. E, yani bugün saymıyoruz. yedi Mart birinci gün olarak sayıyoruz. İnşallah yirmi birinde e, hayırlı neticeler almayı bekliyoruz. Makineyi tanış, e, tanıttım arkadaşlar. E, dediğim gibi hiçbir şeye dokunmadık. Her şey hazır. Sadece e, sepetin içinde aparatlar geldi. Onu siz monte edip yumurta ebatına göre monte ediyoruz. E, yumurtalarımızı koyuyoruz. Otomatik çevirmeyi açık bırakıyoruz. E, nem, ısı derecesi onlar ayarlı geliyor. Buradan da ayarlayabiliyoruz zaten. E, ben ayarını bozmak istemiyorum ama çok basit. E, bu tuşa bastığınızda zaten size gerekli video atacaklar. Bana attılar. Buraya bastığımızda e, ısı derecesine geliyor. Yukarı aşağı tuşlarıyla e, ısıyı arıyoruz. Bir daha bastığımızda okey diyor. Bir daha bastığımızda da neme geliyor. Bu sefer yukarı aşağı tuşuyla nem oranını belirliyoruz. Ee, çok bak, kullanımı çok basit. Ee, bakalım eğer çıkım iyi olursa tavsiye edip etmediğimizi ileriki günce söyleyeceğiz, belirteceğiz. Ee, internette çok yorumlar okudum. Memnun olan var, olmayan var, iyi çıkım alan var, almayan var. Ee, biz doğalgazlı bir yerde muhafaza edeceğiz makineyi. Ee, köyde biraz elektrik kesintileri sık olduğu için riske girmedik. Bir de ilk deneyimimiz, her şeyi kitabına uygun e, düzgünce yapmayı planlıyoruz. Ee, İnşallah hayırlı çıkımlar alırız. Ee, video bu kadar arkadaşlar. Ee, kuluçka makinemizi tanıttık. Yumurtalarımızı koyduk. Ee, kullanım basit zaten, çok e, teferruatı yok. İnşallah hayırlı çıkım almayı bekliyoruz. Ee, sağlıcakla kalın, huzurla kalın, esenle kalın. Görüşmek üzere.